Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Mehdi Aleyhisselam'la ilgili yeni bir video ile karşınızdayım. İnşallah bu videomuz hayırlara vesile olur. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili yeni yeni bilgiler öğrenmemize vesile olur inşallah. Evet, belki sizler de daha önce duymuşsunuzdur. Bazı hoca efendilerin sohbetlerinde denk gelmiş olabilirsiniz. Mehdi Aleyhisselam'ın bir görevi de dünyanın birçok noktasına cami yapmak olacak arkadaşlar. Cami dikecek. Özellikle Avrupa, yani Hristiyanların yoğun yaşamış olduğu bölgede Mehdi Aleyhisselam camiler dikerek İslam'ı yaymak için elinden geldiğince mücadele verecek. Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük vazifelerinden biridir bu. Onun dönemine geçiş dönemi diyebiliriz arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğumuz döneme Mehdi Aleyhisselam'ın geçiş dönemi olduğu için şu an belki hayattadır, yeryüzündedir. Onun rahmetiyle, onun esenliğiyle dünyanın birçok yerlerinde az da olsa camiler inşa edilmeye başlandı. Zaten Mehdi Aleyhisselam'ın döneminde camiler giderek çoğalacak, dünyada cami yapımları, cami inşaatları devam edecek ve gerçekten şu an dünyaya baktığımızda Mehdi Aleyhisselam'ın varlığını hissedebiliyoruz. Yani böyle hadislere bakaraktan, bu olaylara bakaraktan onun şu an hayatta olduğunu düşünebiliyoruz arkadaşlar. Bazı insanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini inkar ediyorlar. Öyle bir şey yok diyorlar. Mehdi denen bir şahıs gelmeyecek. Çünkü kaynak olarak da Kur'an-ı Kerim'de Mehdi gelecektir şeklinde bir ayet yok diyorlar. Ama Mehdi Aleyhisselam gelecek. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun geleceğini bizlere birçok hadis-i şerifinde müjdelemiş ve benim soyumdan, benim ehli beytimden ve kızım Fatıma'nın soyundan bir zat gelecek ve dünyayı adaletle dolduracaktır buyuruyor. Şu an dünyaya baktığımızda dünyada adalet var mı? Hayır, tabii ki de adalet yok ve dünyanın birçok yerinde Müslümanlara zulüm var, baskı var. Dünyanın birçok noktasında daha önceki senelerde daha fazla bu Müslümanlara şiddet yaşanıyordu. Fakat ilerleyen zamanlarda Türkiye'nin güçlenmesiyle birlikte dünyadaki Müslümanlara karşı biraz daha fazla çekimser yaklaşım başladı. Yani artık Müslümanların da sığınacağı bir liman Türkiye var. Çünkü eskiden Türkiye'yi biliyorsunuz, kimse açıkçası Türkiye'yi şu an olduğu gibi kale almıyordu. Ama şu an günümüzde baktığımızda Türkiye artık dünyada söz sahibi bir ülke. Enerjide, sanayide dünyada en iyi olan ülkeler arasında, yani süper güç olma yolunda en hızlı ilerleyen ülkelerden biridir Türkiye. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu yabancı basın, yabancı siyasetçiler, Avrupalı siyasetçiler, Amerikalı akademisyenler, siyasetçiler Bunlar söylüyorlar arkadaşlar. Yani Türkiye'nin gidişatını hiç kimse durduramayacak bundan sonra. Türkiye'nin yapmış olduğu icraatlar ortada. Son 10 yıldır özellikle Türkiye'de çok şey değişti arkadaşlar. Yani bunu görmemek için ya kör olmak lazım ya da sağır olmak lazım ya da aklını yitirmiş olmak lazım. Türkiye eski Türkiye değil. Eskiden bizim başbakanlarımız farklı ülkelere toplantılara gittiklerinde el pençe divan dururlardı. Ama bugün çok şükür dimdik duran ve Türkiye'yi mertçe yöneten liderlerimiz var. Bunlara sahip çıkmak lazım. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'ın yapacağı işlerden biri de dünyada adaletsizliği sona erdirmek, İslamiyet'i özgürleştirmek. Şu an dünyada bakıyorsunuz İslam'a karşı bir İslamofobi var. Yani İslam'ı karalamak için elinden geleni yapan bir yapı var, bir zihniyet var arkadaşlar. Ama Allah-u Teala inşallah nurunu tamamlayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Allah nurunu tamamlayacaktır. Mehdi gelmeyecek diyenlere de cevap olsun bu inşallah. Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Kafirler istemese de tamamlayacaktır. Bu nurun tamamlanması hadisesi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da yeryüzüne nüzulü, yani yeryüzüne inmesi ve böylelikle bu iki şahsın dünyaya adil bir düzen getirmesi ve dünyada La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidini hakim kılması, ilahi kelimetullah dünyaya hakim olacak inşallah Mehdi Aleyhisselam zamanında, Mehdi Aleyhisselam döneminde. Bugünler çok yakın arkadaşlar, Allah'ın izniyle inşallah. Şu an Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru gerçekten çok yakın. Birçok alimin söylediğine bakılırsa içinde bulunduğumuz yüzyılda zuhur edecektir şeklinde açıklamalar yapılıyor. Peygamber Efendimizin hadislerine de baktığımızda Hicri 1400'lü yıllarda çıkacağına dair bazı ipuçları var diyebiliriz. İnşallah o günleri görenlerden oluruz arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerdeki özellikleri de mevcut. Onları da göz önünde bulundurduğumuzda Mehdi Aleyhisselam'ın kim olduğunu daha kolay anlayabiliriz arkadaşlar. Ama o zaten çıktığında dünya onun kim olduğunu çok iyi bilecek, çok iyi anlayacak. İnşallah ilerleyen yıllarda bu konu daha da bir netlik kazanır diye düşünüyorum. En doğrusunu Allah bilir tabii ki. Ama Mehdi Aleyhisselam haktır, gelecektir ve onun gelişini kimse engelleyemez. İki dünya bir araya gelse, hatta bütün gezegenler bile bir araya gelse yine de onun gelişini engelleyemeyecekler. Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Buna kimse engel olamaz. Mehdi Aleyhisselam da Allah-u Teala'nın nurunu yayması için görev alacak, vazife alacak ve bu nurun yayılmasında liderlik edecektir. İnşallah o günler yakındır diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin de bu konudaki düşünceleri elbette ki vardır. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz eğer ve bundan sonraki Videolarla ilgili de fikir verirseniz sizlerin isteklerine göre video hazırlayabilirim. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili videolar devam etsin mi yoksa daha farklı içerikler mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Bir de yarınki videom inşallah Deccal ile ilgili olacak. Deccal'ın kim olduğuna dair sizlere bazı ipuçları vereceğim ve onun en önemli özelliği Mekke ve Medine'ye ayak basmamış olması. Şu an dünyada bir kişi var. Mekke ve Medine'ye ayak basmamış bir şahıs var arkadaşlar. Onu siz yarına kadar düşünün. Belki de aklınıza şimdi gelmiştir. Kimi kastettiğimi hatırladınız belki de. Yarın bu konuyu konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sürpriz videolara hazır olun arkadaşlar. Allah'a emanet.